Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Kayseri'nin gururudur. Vakıf üniversitesi olmakla beraber bizim her meselemizde elini değil gövdesini taşın altına koyduğunu sadece cümle olarak değil, sadece bir söz olarak değil, bizzat yaşayan birisi olarak tüm samimiyetimle ifade etmek isterim. Her konuda tam bir istişare halinde çalışmaktayız. Ve Nuh Naci Yazgan Üniversitesi hem sosyal sorumluluk projelerinde hem de ilimizi ilgilendiren tanıtım, turizm her konuda Kayseri'de gerçekten yük almaktadır. Özellikle sürekli cümlelerde de tekrarladığım şeref meselem diye ifade ettiğimiz Kayserili gençlerin her mahallede olarak bir meydan okuma olarak da nitelendirdiğim ERVA Spor Okullarında bugün 16.000 öğrenciye ulaşmış olmanın gururunda yaşamaktayız. 62 tanesini açtık ancak 63.sü açılışı yapılmadan devam etmekle beraber 63 ERVA Spor Okullarında Türkiye örnek bir model ortaya koymaktayız. ERVA Spor Okulları'yla diyoruz ki hiçbir gencimizi kaybetmeyeceğiz. Okul dışında da orta ve lise öğrencilerimizin yanında olacağız. Bugün ERVA Spor Okulları ile beraber Kayseri'de lisanslı sporcu sayısında Türkiye'de ilk 5 il arasına girmiştir. Dolayısıyla hem sporcu noktasındaki lisanslı öğrencilerimizin artışı, hem onlarla milli meselelerle hem de milli manevi değerlerin aktarılması açısından yapılan çalışma modeli gerçekten örnek bir modeldir. Özellikle Nuh Naci Yazgan Üniversitesi bu projeye tam destektir. Konuştuğumuzda sizler için ne yapabiliriz cümlesi beni gerçekten çok mutlu etmiştir. Bana rektör hocamın, dekan hocamın, tabii mütevelli heyet başkanımızın aynı zamanda liderliğinde biz ERVA Spor Okulları projesinde özellikle dezavantajlı mahallelerde de olmak üzere çalışmalarınızı takdirle karşılıyoruz. Biz de varız, sizin arkanızda duracağız. Neler yapabiliriz diye geldiklerinde benim beklediğimin çok üstünde dekan hocam ve rektörümün verdiği destek beni çok mutlu etti. Bütün ERVA Spor Okulu öğrencilerinin implant hariç bütün diş tedavilerini ve diş muayenelerini biz ücretsiz bir şekilde yapacağız ve onları en birinci müşterimiz, en birinci hastamız olarak değerlendirip ilgileneceğiz demeleri gerçekten beni inanılmaz mutlu etti. Arkadaşlar basit bir olay değil. Kaç bin öğrenciden bahsediyorum. Ve bir üniversitenin ben bunu ücretsiz ve en iyi şekilde yaparım diye ortaya çıkması çok önemli bir iddia olmakla beraber il valisi olarak beni inanılmaz mutlu etmiştir. Ben başta mütevelli heyet başkanımıza, Rektörümüze, dekanımıza ve hocalarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Bu proje efendim yaklaşık 3 yıl sürecek çünkü 16 bin öğrencimiz Kayseri'nin hangi noktasında ERVA Spor Okulu varsa onun ayaklarına da giderek veya üniversitemize getirerek onların ağız ve diş bakımını yapacağız. Tedavilerine yardımcı olacağız. Bu vesileyle Sayın Ömer Tekeş Valime de çok çok teşekkür ediyorum. Büyük destekler verdi. Bu protokolü de hazırladık. Allah mahcup etmesin efendim. Sayın Valime tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Allah vesile olandan, görev alandan, bu konuda hizmetkar olandan razı olsun. Vesile olanlara da müteşekkiriz. Kayseri'nin bir potansiyeli var idi. Sayın Valim bunu gördü. O potansiyeli harekete geçirmek için bir kıvılcım yakmak lazımdı. Birazcık itelemek lazımdı. Sayın Valimin önderliğinde 60'ın üzerinde okul, 16 bin üstünde talebe ve 1,5 yıl önce ilki açılmış bir kurumdan bahsediyoruz. Bu kadar kısa sürede böyle bir noktaya gelmesi takdire şayan, herhalde bütün Türkiye'yi bırakın dünya için örnek sayılır.
Evet.
Biz çorbada biraz tuzumuz oluyorsa mutluyuz.
Üniversite demek toplumun sorunlarıyla ilgilenen, toplumun yaralarını pansuman eden demektir. Biz de Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi olarak yaptığı büyük bir hayırı, Erva'yı, yani ülkemizin geleceği olan gençleri sağlıklı bir şekilde yetiştirilmesine vesile olmak istedik. Biz daima yardımcınızız. Her zaman emirlerinizde bekliyoruz.
Bu mutluluğun içerisinde 16 bin gencin sağlığıyla başlayan bedensel ve diğer fiziksel aktivitelerini de geliştiren bu çalışmanın inşallah çok daha büyük hedeflere ulaşacağı kanaatindeyiz. Bu heyecanla, aşkla çalışmanın içerisindeyiz. Bu vesileyle başta bu fırsatı bize veren Sayın Rektörümüze, Mütevelli Heyeti Başkanımıza, Sayın Dekanımıza, başta Sayın Valimize şükranlarımı iletiyor. Şahsım ve kurum adına herkese selamlarımı iletiyorum.
Sadece iyi bir sporcu olmanız bizim için yeterli değil. Aynı zamanda erdemli, ahlaklı olarak örnek olmanız lazım. Sınıflarınızda, derslerinizde de en başarılılar olarak örnek olmanız <coughs> lazım. Tabii bir de bunların sağlık problemleri olabilir. Bunların çözümünde üniversitelerimizin destek olması ayrıca kıvanç verici. Başarı birlik beraberlikle oluyor. Bu manzara birlik beraberliği gösteriyor. Hani sinerji diyoruz ama bereket aslında bizim dilimizde kullanılan.
Evet, güzel.
Sayın Valim, şükranlarımı arz ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.